Arkadaşlar merhaba. Bugün videoda nihai şampiyon olmaya çalışacağız. Şu an için 3 tane maç kazanmamız gerekiyor. Sonra da lig aşamalarını tamamen geçmiş olacağız. Böyle bir binici destesiyle oynayacağız. Zaten normalde meta ama çift evrimli ben denememiştim pek. O yüzden videoda bakalım, deneyelim. Dostlar maçlara geçmeden önce de ufak bir duyuru yapayım. Tekrardan Gamer Arena Poco haftası düzenleniyor. Önümüzdeki turnuvada birinci olana tekrardan telefon hediye edilecek. Eğer birinci olamazsanız da Gaga Coin kazanma şansı elde edeceksiniz. Buradaki linkten de Poco'nun yeni ürünlerine ulaşabilirsiniz. Bu oyuncu telefonlarını almak isterseniz avantajlı bir şekilde açıklama kısmına koyacağım linkten de ulaşabilirsiniz. Muhtemelen birincinin ödülü de bu telefonlardan biri olacak. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk rakibimizi de bulduk bakalım. Bülent Ersoy banner'ı kullanıyor. Biz de bir bol şans diyelim. Geçenki videoda da rakip vibe deyince bizi tanıdı falan demiştim de biri de yazmış yorum. Rozetleri gördükten sonra da demiş olabilir diye. Rakiplerin rozetleri çok sağlamsa dikkatli oynamak lazım. Tabii şöyle biniciyi attım. Fişekçiyi çalıştırmak için attım ben biniciyi. Şimdi şövalyeye vuracak çünkü. Güzel başladık. Depremi de atalım. Rakip fişekçiyle vurayım derken hasar aldı, güzel. Bu hareketi yapıyorsa yine bir sonraki hamlelerde de yapar. O fişekçi vurur. Yok, izin vermedi. Biraz fazla iksir harcadı. Hemen bir binici atalım bakalım. Bomba kulesi dönmemiştir. Ki iksiri de az. Bir tomruk. Kulede mi? Ben de diyorum ne güzel böyle videoda sakin sakin kazanırız. Hem bomba kulesi hem kasırga sıkıntı. Bir önceki maçta da böyle antiler gelmemişti. Videoda değilken lig aşamalarını geçmek için bayağı bir maç attım. Videoda böyle bir deste denk geldi. Fişekçi atmadı. Evrimli bombacı. Eyvah. Vursun, yapacak bir şey yok. Hem evrimli fişekçisi var hem evrimli bombacısı. Bir de kasırga harbiden çözmüş işi. Atmayacağım buna bir şey. Fazla iksir harcıyor. İksir kontrolü yapamıyor. Anca öyle yakalarız. Kartları toplayalım. Evrimli şövalyeyi döndürdük bakalım. Hasara göz yumacağım. Tomruk atmayacağım. Atakta kullanalım bütün iksirleri. Bir buz ruhu. Bir iksir bir iksirdir. Şimdi hemen döndüreceğiz biniciyi. Yakalamamız lazım yoksa işimiz sıkıntı. Bir vuruş. İki de çıkar. Tamam. Orada tomruğu atmadık diye öne geçtik. Tabi her pozisyonda tomruk atmamak da olmaz da işte orada rakip zaten daha fazla iksir harcamıştı. Kasırgayı kötü kullandı. Bir deprem. Tomruğu döndürelim. Alev topu da varmış. Alev topu elinde yok. O yüzden sağlam çıkacağız.
Depremi de atalım. Depreme dönerek de maçı kazanamayız. Yine biniciyle yakalamak lazım. Şimdi bombacısını şöyle köprüde kessek. Biniciyi de döndürdük. Tamam, buna deprem atmaya gerek yok. Evrimli şövalyeyi döndürdük ya. Geçenki gibi yakalayabiliriz. Şimdi bu fişekçiye kesin bir şey atar gibi duruyor. İlk önce bir buz ruhu. Yem atsak şöyle şövalye. Çok iyi. Fişekçimiz ölmesin. Biniciyi de attım. Depremi bekletiyorum. Şimdi atalım. Çok iyi attık depremi de. Binici vurursun bir tane. Çok iyi. Bayağı bir öne geçtik. Elimizden tomruğu da çıkardık ama şimdi köstebek gelecek. Hasar almayalım boşuna. Buz ruhu. Bir de iskelet atsak. Kulesini de bayağı indirdik. Şimdi depreme dönebiliriz. Bir de tomruk. Defansta kalsın. Biniciyi de attım. Tamam, güzel. Şöyle tekrar bir savunma yapalım. Rakip de aleve döndü. 3x'teyiz. O alev döndürene kadar biz 10 kere alırız kuleyi. Sağlam maç döndü. Biz de iyi oynadı diyelim. Bravo diyor. Rakip aslında o kadar kötü oynamadı. Birkaç yerde belli etti yapacağı hamleleri. O fişekçiler falan. Yoksa zaten onları da yapmasa bu eşleşmeyi kazanamazdık. Hemen ikinci rakibi de bulduk. Yine aynı banner'ı kullanan rakip. Seni de yeneceğiz. Geçenki videoda ben de kullanıyordum bu banner'ı. İşte çıktı bir deneyeyim falan dedim de bir günden fazla kullanmamak lazım. Şöyle biniciye attım. Vay, top attı. Nasıl bir eşleşme denk geldi bu sefer bir bakalım. Şöyle buzruğunu da attım. 2.6 mı oynuyor acaba? 2.6'yı yeneriz. Evrimli şövalye çalışacak mı eşleşmede? Silahşör yaklaşsın. İksirimiz de doluyor. Fişekçiyi kullanırız. Elektro devriymiş. Nasıl bir destesi var bunun? Bir bomba kulesini atalım. Kasırgada çıktı hemen. Bir binici. Topa iksiri yetmez umarım. Tüh, ona da yetti. Neyse, biz iyi savunduk da belki biniciyi erkenden atsak efsane olurmuş da bilemedim o kadar agresif oynayacağını. DSS Elektro Dev için de bayağı hızlı dönüyor. İlkten 2.6 sandım. Diğer büyüleri falan da görsek ona göre oynarız.
Evrimleri de döndürmeye çalışalım. Bu destede de hangi evrimi alsam diğer türlü sıkıntı yaşıyordum. Şimdi evrimli fişekçiyi almasak bu eşleşmede tazı daha da çok zorluyor. Depremi yanlış attı, eyvah. Evrimli şövalye almayınca da atak biraz daha ne desem zayıf gidiyordu. Şimdi hem atakta hem de defansta dengeli. Şu an için rakip bayağı kötü oynadı. Yakalar mıyız? <laughs> Kasırga atışa bak. Yakalar mıyız? Bayağı iksiri gitti. Hem evrimli fişekçiyi de döndürdük de yok. Yaptığı şu hareketlere rağmen evrimli iskeletler savundu. Yakalamamız lazım yine de. Şu durum bayağı kötü bu arada. Vay be. Sen o kadar hata yap. Bir de evrimli fişekçi attıktan sonra toparladın. Normalde kulesinin gitmesi lazım bu arada %100. Tüh, neyse. Bizim için önemli değil. Bu maçı alırız zaten. Elektro devi de attı. Rakip aslında şey düşünüyor biraz. Önceden tahminler yapıyor da hiçbiri tutmadı şu ana kadar. Şu fantastik oynayak biraz. Fişekçiyi korusak çok iyi olurdu. Silahşörün canı çok az. Neyse şöyle bir savunmaya yatalım ilk önce. Her evrim şu an için bayağı güçlü de evrimli iskeletler bir iksire böyle savunmaları falan dağıtması çok mantıksız yani. Bir yerden sonra çoğalmamaları lazım. Bunu da daha önceki videolarda söylemiştim. Bir tomruk atalım tekrar, bomba kulesine gerek yok. Yanlış anlayanlar da olmuş. Zaten evrimli iskeletler 8'e ulaştıktan sonra daha fazla çoğalmıyorlar tabii ama şöyle diyorum. Hemen desteği döndürelim. Bir de gülüyor. Yani 8'den sonra 9 olmuyor evet ama sonuçta bir tanesi sürekli öldükçe çoğalıyorlar. Onların bir sınırı olması lazım. 8'den 1'e düşürüyorsun, tekrar vurup 8 oluyorlar. Bunun bir sınırı olsa daha iyi olur. İyi de öndeyiz. Destesi de tam sanki böyle bize zıt olsun diye almış. Bir binici. Gerçi binici sağ tarafa gidecek değil mi? Buna da dikkat etmek lazım. Sağlam gelecek şimdi. İyi bir defansı kuralım. Evrimli şövalyeyi de attım silahşörü için. Rahat savunduk. 3x'teyiz. Tekrar bomba kulesi döndürürüz. İyi darlamaya çalışıyor da savunuruz. En önden çıkarak yakalaması çok zor. Arkadan şöyle binici attım. Deprem atalım hemen. Binici kaymasın oraya.
Savunması da güçlü. Bir iksirlik kartlar var. Evrimli ya. O buz ruhu <laughs> tekrar dondurdu. Güzel iş yaptı. Elektro devle vuramaz zaten. Silahşörü de kötü attı. Yani varını yoğunu atıyor. Bomba kulesi atak. Yine rahat döndürüyoruz bomba kulesini. Tek bir hatada maç gider bu arada. Çok fazla iksir harcadı. Güzel kazandık. Depremi de attım. İyi ki bir videodayız. Böyle garip garip desteler geliyor. Hepsinde bir top, bir kasırga oluyor. Rahat rahat bir maç geçiremedik. Neyse, böyle zor eşleşmeleri de bu binici destesi yenebiliyor. O yüzden tecrübeniz varsa bu rakipleri de yenersiniz hatasız oynarsanız. Onlar genelde birkaç tane hata yapıyor ufak da olsa. Çok büyük yapıyorlar diyemem. Ama illaki yapıyorlar birkaç tane. Sizin de yakalamanız lazım. Son rakibi de bulalım. Son rakibi de bulmuş olduk. Bu maçı da yenersek nihai şampiyona ulaşmış oluyoruz. Nihai şampiyona geçmek için de bayağı bir kademe atlamak gerekiyor. Bence onu azaltabilirler. Çok uzun sürüyor. Şövalyeyi de atmamız lazım yoksa vurur. Muhafızlar, duvar yıkıcılar falan mı oynuyor? Fişekçisi de var. Ben de attım fişekçiyi. Fişekçimizi korumamız lazım. İskelete vursun ilk önce. Bir de buz ruhu. O da koruyor. Biz de şövalye atalım. Son anda fişekçiye vuracaktı. Bir de binici atarız şövalyemiz öldükten sonra. Fişekçiyi koruma savaşları dönüyor şu an. <laughs> O da tomruk attı. Tamam yeter artık, ölsün fişekçimiz. O binici vurur mu? Çok az kalmıştı. Tomruğu çıkardık. Bomba kulesi zorunlu artık atmamız. Fişekçi son anda vurdu. Tüh. Neyse benim hatam. Evrim şövalyeyi de döndürdük. Tamam, şu an için bir şey atasım da gelmiyor benim. Bayağı iksir harcıyor. Öne geçeceğiz. Rakip bayağı iksiri şu an köklüyor. Tamam, şimdi yakalayabiliriz. İksir avantajındayız.
Yine kasırga denk geldi. Nereden çıktı bu destede? Hiç anlam <laughs> veremediğim şeyler dönüyor. Kaderimiz artık, yapacak bir şey yok. Hiç böyle anlamsız destelerde bile binici oynuyorsanız kasırga atacak oyun. İkidir de anti yeniyoruz. Aslında yine böyle kasırgalı bir şey atmasını beklemiyordum. Havanın içinde depremi atalım. Kötü attı fişekçiyi. Bekliyorum. Böyle rakipler de yarı iyi oynuyor ya. O yüzden ne yapacağı da belli oluyor. Böyle göz göre göre duvar yıkıcı falan atmıyorlar genelde. Kesin öncesinde bir tomruk tahmini gelecek ya. O yüzden onu beklemek lazım. Evrimli havanı döndü. Kasırga gelebilir. Depremi de attım. Kuleyi gördü mü? Neyse onu görmesi iyiydi de fazla iksir harcıyor rakip. Elinde şu an kasırgası yok. Evrimli havanı yok. Ben o duvar yıkıcılar hayatta bir şey atmam. Tam yakalayacağımız zaman boşuna kullanmam. Kasırgayı son anda yetiştirdi. Binici o yüzden vurdu, güzel. Sola hasar almışken öyle sağ taraftan vursunlar ama bunlar vurmasın tabii. Kule gider. Tamam, sıra bizde. Rakibi tahmin edeceğiz. Çete gelir mi? <laughs> Çok iyi. Tomruk atmak zorunda kaldı. Baskıya devam. Sağ tarafa buz ruhu yeter. Çok öne geçmesin. Depremi de attım. Kasırgayı çok kötü attı. Tomruğu güzel attı da kasırgayı düzgün atsa gerek kalmazdı. Fişekçimizi koruyalım. O da fişekçi atacak. Güzel. Hemen bir binici. Kasırgası dönmemiştir. Havanı da kaçırdı. Zaten düzgün atsa da yakalardık. Bu maç tahminlerimiz de tuttu. Rakibin yapacağı tahminleri de tahmin ettik. Harbiden güzel maçlar döndü. Videoda biraz da makara da döndürdüm. Çok önemli maçlar değil ya. O yüzden bana kinlenmeyin. Nihai şampiyonada çıkmış olduk. Üst üste bu ikinci video bu arada. 7'de hep paylaşıyorum 2 günde bir. Bu sefer üst üste geldi. Kaç win rate yaptığımız belli değil ama %90 üzerindeyiz. Hesaplamadım. Normalde kendi gösteriyordu. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. İlk iki eşleşme, hatta ilkini söyleyeyim. İlki antiydi. İkincisini çok bilmiyorum ama üçüncüde kasırgada olsa yenebileceğimiz bir eşleşmeydi. İyi oynayan alır şekliyle. Hemen de 341. sıraya yerleşmişiz. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. 100.000 abone olmama az kaldı. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.